Bugün sizlerle Muhammed'le birlikte aa saçını saçını bas geçmiş, o yüzden göstermek istemiyorum.
Arkadaşlar eğer bu videoya elli bin like gelirse saçımı gösteriyorum.
<laughs> Arkadaşlar dün stada gittik, şimdi ben videosunu ata attım veya atarım.
Ay bir dakika bir dakika. Allah'ını sever. Allah'ını sever abone olsun.
Atarım ben videoyu, tam mı? Kaç yani bir e, bir aydır video gelemiyor çünkü evde telefonumu bulamıyorum abi. Egemen'i
Kuzenin saç.
kuzum bunun benim abimin yatağının yanından çıktı.
Şuraya koyabilir misin? Ver bana.
Nereye nereye lan nereye nereye nereye?
Şuraya. Oğlum dur lan azıcık.
Moruk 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 moruk.
Dayak yeme. Yapma lan dayak.
Tamam koydum buraya.
Şimdi size Rapunzel saçımı uzat yapacağım.
Ne?
O çivi şuraya koysun. Ver ben tutayım. Ali Usta.
Evet.
Ben de kapandım. Hayır. Hayır. Saçımı açtım.
Açtı arkada göstereyim lan.
Hayır hayır hayır.
Ben göstereceğim. Göstereceğim Mehmet.
elli bin like gelirse gösteririm.
Lan lan göründü göründü göründü. Göründü. Göründü Muhammed. Göründü arkadaşlar.
İnşallah.
Emir. Sana buradan bir şey diyorum.
Seni öldürürüm.
Bilişim dersinde videolarımı izliyorsun ya. Hani hani.
Al saçımı gösteriyorum abi.
Abdullah sana gönderiyorum. Sonra sınıfta tek kızlara göndermiyorum.
Neden?
Bütün erkeklere gönderiyorum yani.
Ver oğlum, hep sen, hep sen tutuyorsun lan. Biraz da ben tut.
Arkadaşlar.
Hayır.
Caner'e gönderiyorum, tamam mı?
Açıldı. Ali. Açtım, bir şey olmaz. Ne yapacağım?
Oğlum elli, elli, bay, elli bin like gelecekti.
Ben yine de gelir. Dur bir dur şuraya sabitleyeyim.
Sabit. Lan oğlum telefon şimdi.
Oy dur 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 ben ne yapacağım biliyorum.
Ben lan pişe.
Dabbe üç.
Dabbe dabbe. Ne sandın?
Hayır düşme. Dabbe.
Ay!
Oy.
Babalara sönmez. Neler olacağını gördünüz.
Göreceğiz.
Söylüyorum sonra. O telefon orada bir şey olsaydı seni.
Atmara ne ne ne. Oğlum seni.
Onu işte.
Şimdi çok güzel durmuştu ama ya. Oğlum ayarla mı uğraşıyorum? Gel. Ver telefonu bana. Ver.
Ya ben de
Abi. Hadi. Çikilale.
Babalar sön.
Çikilale.
Lan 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 şarjı bitecek arkadaşlar.
Hayır. Kaç dakika saat kaç saat? Bir on dakika.
Kaç ne?
Kaç? Oğlum neden? Bu ne oğlum?
Lan ne oluyor lan?
Televizyon düşüyor düşüyor duruyor.
Lan boş ver oğlum, elinde tut işte.
Tamam gel şuraya koyalım.
Söylüyorum sanki. Oğlum oraya koyma, orada düşer şimdi.
Tam burada düşmez. Hayatta düşmez.
Arkadaşlar şimdi ekran biraz ışığı kapalı. Size ben şunu bir göstereyim ben bir.
Oğlum.
Şöyle bilmiyorum buradaydı.
yirmi ters yazıyor ya. Hep ben videolarda fark ediyorum da.
Ha, evet.
Başka videolar.
Hayatımdaki bütün erkekleri gönderiyorum.
Allah'ını seven abone olsun.
Emir, Abdullah, Muhammed Helal, Yunus size gönderiyorum. He? Mbappe mi?
Evet.
Abdullah bunu ko. Ben geçen Abdullah'ı dövdüm var ya, ne oldu biliyor musun?
Kavgaya gel lan.
on dört yaşından çocuk.
O sırada aile.
Abdullah.
Abi, abi beni tamam.
Evet. Çek taşımı onu. <laughs> Hayırdır lan?
Oğlum bak. Alırsın.
Hayırdır lan oğlum, hayırdır lan? Oğlum sen hayırdır lan?
Haydi lan. Gel lan. Bak kasımı göstermedim ben hiç kimseye. elli bin like gelirse kasımı gösteriyorum.
Göster bakayım elli bin like gelmiş.
Sadece sana göstereyim.
Bana göster, bana göster. Oy bak bir daha yap ya, sıkayım ben.
Ay.
Oy oğlum var var.
Yapma.
Şöyle yapıyor, şurada şıklıyor şöyle bak. Şöyle şöyle çıkıyor, şöyle çıkıyor.
Ya git o kadar değil. elli bin like gelirse kasımı göstereceğim.
Göster. Diyorum göster lan.
Hayır elli bin like.
Adam sen gösterirsin.
Al. Lolo sıkma.
Sık lan. Gözüküyor mu, gözüküyor mu? Hadi bay bay.
Neden? Dur lan dur. Kapatma daha.
Neden kaybetmeyeyim? Şarjı bitiyor oğlum.
Kasımı göster. Mopo.
Senin Buna pa pa baby. <laughs>
Videoyu neden açtık bilmiyorum. Abone olun.
Ben de bileyim.
Bir dur Ali versene, ben konuşma yapacağım. Şimdi arkadaşlar öyle şimdi e, yorum, biz bir tane yorum videosu çekeceğiz.
Olur arada ama e sonuçta biz de insanız.
Herkes yorum atacak. O yorumları okuyacağız. Hatta ne bileyim. Oyun videoları da susar mısın?
Evrensin.
Oyun videoları da yakında gelecek. Oyun videoları da yakında gelebilir. Ne zaman Allah bilir.
Solmasın hiç neşeli yüzün. Gel hadi için bu aşkı.
Konuşmayı bilmiyor ya.
Ne aşkta gülüyor bu.